Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda insanın evrimsel geçmişinde dört ayak üzerinde yürüdüğüne dair bazı delilleri sizlere sunacağım. Bu deliller, insanın evrimsel süreçteki atalarının dört ayaklı bir yaşam biçiminden iki ayaklı bir yaşam biçimine geçtiğini göstermektedir. İşte bu konuda bazı önemli deliller. Kanıt fosilleri. 1. Erken hominin fosilleri. Erken hominin fosilleri, dört ayaklı hareketliliğin izlerini taşır. Örneğin, Os afarensis, yani Lucy olarak tanıdığımız ilk insan, hem ağaçlarda yaşamaya uygun özelliklere hem de bipedalizme geçişi gösteren adaptasyonlara sahiptir. Bu fosillerin uzun kolları ve parmak yapısı, tırmanma yeteneklerini koruduklarını gösterir. 2. Ardipithecus ramidus. Yaklaşık 4,4 milyon yıl önce yaşayan bu türün fosilleri, hem ağaçta yaşamaya hem de yerde dört ayak üzerinde yürümeye uygun özellikler gösterir. Ardipithecus'un ayak yapısı, ağaçlarda hareket edebildiğini, ancak yerde de dört ayak üzerinde yürüyebildiğini gösterir. Anatomik ve morfolojik kanıtlar. 1. Omurga ve pelvis yapısı. İnsanların ve atalarının omurga ve pelvis yapıları, bipedalizme geçiş sürecini yansıtır. Erken homininlerde, omurganın ve pelvisin yapısı, hem dört ayaklı yürüyüşe hem de iki ayaklı yürüyüşe uygun adaptasyonları göstermektedir. 2. Kol ve bacak uzunlukları. Dört ayaklı hareketlilik için uzun kollar ve daha kısa bacaklar gereklidir. Erken homininlerin kol ve bacak uzunlukları, bu geçiş sürecini ve ağaçlarda hareket edebilme yeteneklerini yansıtır. Davranışsal ve ekolojik kanıtlar. 1. Modern şempanzeler ve diğer primatlar. Modern şempanzeler ve bonobolar gibi yakın akrabalarımız, genellikle dört ayak üzerinde yürürler. Bu, insanların ortak atalarının da benzer bir hareket biçimine sahip olabileceğine dair ipuçları verir. 2. İzler ve eserler. Bazı fosil ayak izleri ve diğer paleontolojik bulgular, erken homininlerin hem yerde hem de ağaçlarda hareket ettiğini gösterir. Bu kanıtlar, insan evriminin dört ayaklı bir atadan bipedal bir canlıya geçiş sürecini anlamamıza yardımcı olur. İnsanların ataları, zamanla çevresel değişikliklere ve hayatta kalma gereksinimlerine adapte olarak iki ayaklı yürümeye geçiş yapmıştır.